Kırmızı Papuçlar. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Gülpembe isimli güzel bir kız çocuğu varmış. Annesi onu doğururken dünyaya gözlerini yummuş. O da bebekliğinden beri kendisine bakıp onu büyüten büyük annesini annesi bilmiş. Gülpembe oldukça mutlu bir çocukmuş. Her gün evlerinin etrafını saran ormanda şarkılar söyleyerek oynarmış. Sesi o kadar güzelmiş ki ormandaki kuşlar onu dinlemek için yakınlarındaki ağaçların dallarına tüner, onun şarkılarına cıvıltılarıyla eşlik ederlermiş. Gülpembe büyük annesinin yapmasını söylediği bütün işleri zevkle yerine getirmiş. Büyük annesi de bayramlarda babasının ona ilk doğum gününde aldığı kırmızı deri pabuçları giymesine izin verirmiş. Kimse bilmiyormuş ama bunlar giyildikleri zaman ayaklara göre büyüyüp küçülebilen büyülü pabuçlarmış. Gülpembe küçük bir çocuk olduğundan normalde ayakkabılarının büyüyüp küçüldüğünü henüz bilmiyormuş. Gülpembe'nin babası işleriyle çok meşgul olduğundan etrafında olup bitenlerin pek farkında olmazmış. Papuçların sırrını bilen tek kişi olan büyükanne bunu herkesten saklıyormuş. Bir gün Gülpembe ormandan döndüğünde büyükannesinin gittiğini görmüş. Evlerinde üç bayan yabancı kadın varmış. Neler olduğunu anlayamayan Gülpembe korkuyla yabancılara bakmış ve "Siz de kimsiniz?" diye sormuş. Üç kadından en yaşlısı "Ben senin yeni annenim" demiş. "Bunlar da benim kızlarım, yeni ablaların." Gülpembe korkudan titremiş. Bu üç yabancı o kadar ürkütücüymüş ki ağlamaya başlamış. Yeni ablaları ağladığı için Gülpembe'yi azarlamışlar. O an babası çıkıp gelmese onu neredeyse döveceklermiş. Babası Gülpembe'yi kucağına almış. Ona kendini yalnız hissettiği için yeniden evlendiğini, üvey annesinin ve üvey ablalarının ona karşı nazik olacağını söylemiş. Ama Gülpembe böyle olmayacağını biliyormuş. Odasına koşmuş ve en sevdiği kırmızı papuçlarını saklamış. "Büyük annemi kovmuşlar, benim güzel ayakkabılarımı da elimden alırlar" diye ağlamaya başlamış. O günden sonra Gülpembe bir daha şarkı söylememiş. Asık yüzlü bir kız çocuğuna dönüşmüş. Kuşlar Gülpembe'nin bu değişimini bir anlam verememişler. Ormanda onu takip ediyorlarmış. Ama Gülpembe hep sessiz, gözleri hep ağlamaklıymış. Üvey annesi ve ablaları ona köle muamelesi yapıyorlarmış.
O kadar ağır işler yapıyormuş ki artık tüylü arkadaşlarını fark etmeye bile mecali yokmuş. Soba için odun topluyor, kuyudan su çekiyor ve ağırlığı kollarının ve sırtını ağrıtan boyu kadar kovaları binbir güçlükle eve taşıyormuş. Zalim üvey ablaları sudan bahanelerle onu sürekli dövdükleri için Gülpembe'nin beyaz kolları morluklar içinde kalmış. Ablaları sürekli balolara, davetlere gidiyor. Kendileri giyinip süslenirken Gülpembe'ye de emirler yağdırıyorlarmış. Gülpembe bu durumu pek umursamıyormuş. Evden birkaç saat uzaklaşmaları için her şeyi yapmaya hazırmış. Sadece evde yalnız kaldığı zamanlarda usul usul şarkı söylüyor, kuşlar da onu dinlemeye geliyorlarmış. Yıllar böylece mutsuzluk içinde geçip gitmiş. Bir keresinde babası evde yokken ablaları bir düğüne gitmişler. Gülpembe'ye gidip kuyudan su getirmesini eğer unutacak olursa döndüklerinde onu çok fena döveceklerini söylemişler. Bütün gün çalışmaktan zaten yorgun düşmüş olan Gülpembe karanlıkta kuyuya su getirmeye gitmiş. Kovayı kuyuya atmış ancak ip kopmuş ve kova kuyunun dibine düşmüş. Gülpembe eve koşup ucu kancalı uzun bir değnek getirmiş ve bu değnekle kovayı almaya çalışırken bir şarkı mırıldanmaya başlamış. Sallayalım değneği, tutsun kovayı, kırmadan dökmeden çıkarsın yukarı. Kuyunun dibinde uyanan bir cin varmış. Bu cin ancak büyülü sözlerle uykusundan uyandırılabilirmiş. Gülpembe farkında olmasa, büyük annesinden duyduğu bu kuyunun başındaki sözleri söylemese cin uyanmayacakmış. Ama bu sözleri söylediği için cin uyanmış. Cin uykusundan uyanmış, büyülü sözleri usul usul söylemekte olan bu sesi o kadar beğenmiş ki yukarıdan kuyunun dibine bakan Gülpembe'ye yardım etmek istemiş. Kovayı çubuğun ucundaki kancaya tutturmuş ve muhafızı olduğu hazineden birkaç mücevher alarak kovanın içine koymuş. Parlak taşları gören Gülpembe, ne kadar güzeller demiş şaşkınlıkla. Kız kardeşlerimin takıp takıştırdıklarından çok daha güzel bunlar. Kuyunun dibinde biraz oturup düşünmüş ve aklına bir fikir gelmiş. Gidip bu mücevherleri ablalarıma vereyim. Belki o zaman bana daha iyi davranırlar diye düşünmüş. Eve gidip sabırsızlıkla ablalarının eve dönmesini beklemiş ve olan biten her şeyi onlara bir solukta anlatmış. Gülpembe'nin elindeki bu değerli taşları gören ablaları bir an şaşkınlıktan donup kalmışlar. Daha sonra birbirlerine anlamlı bir şekilde bakıp Gülpembe'ye bu taşları nerede bulduğunu sormuşlar. Gülpembe onlara kuyunun başında olanları ve söylediği şarkıyı anlatmış. Ablaları, tahmin etmiştik demişler. Çalmışsın sen bunları. Ver bize, güvenli bir yere koyalım.
Gülpembe o taşları çalmadığını anlatmaya çalışmış ama boşunaymış. Ablaları onu evire çevire dövdükten sonra hemen yatağa gitmesini söylemişler. Kendileri de kovayı kaptıkları gibi kuyuya koşmuşlar. Kovayı kuyunun içine atmış ve Gülpembe'den öğrendikleri şarkıyı söylemişler. Sesleri o kadar kötüymüş ki uykusundan uyanan cin kuyunun dibinde kulaklarını tıkamak zorunda kalmış. Cin bir kahkaha atmış ki hepsi çok korkmuşlar. Böyle korkunç seslerle benim uykumu bölmek ne demek gösteririm ben size. Tepemde gürültü yaparsınız ha? Alın bakalım size en az sizin kadar berbat sesli bir ödül demiş ve kovayı kurbağalarla doldurmuş. Bu durum karşısındaki iki kadın o kadar sinirlenmiş ki koşarak eve dönüp zavallı Gülpembe'yi sürükleyerek yatağından çıkarmışlar. Seni küçük hırsız diye bağırmış bir tanesi. Diğeri bize yalan söylersin ha diye bağırmış. Defol git, bir daha da bu eve geleyim deme sakın. Gülpembe şaşkınlıktan tek kelime edememiş. Babası seyahatteyken onu evden kovmaları kabul edilemeyecek bir şeymiş. Ama düşününce bu evde kalmaktansa ormanda tek başına yaşamanın daha iyi olacağına karar vermiş. Yanına sadece kırmızı papuçlarını almış. Evden yeterince uzaklaşınca da onları ayağına geçirmiş. Bu papuçlar ayağındayken kendini biraz olsun daha iyi hissetmiş. Doğan güneşin ışıkları ormanı aydınlatmaya başlayınca Gülpembe de bir şarkı söylemeye başlamış. Onu tekrar şarkı söylerken gören kuşlar bu duruma çok sevinmişler ve şarkılarını cıvıltılarıyla eşlik etmişler. Gülpembe ormanın içinde ilk defa bu kadar uzaklara geliyormuş. Ne zaman yorulsa oturup dinleneceği bir gölgelik buluyor. Acıktığında karşısına meyve ağaçları çıkıyor. Susadığında etrafında mutlaka temiz, güzel bir dere oluyormuş. Aslında ona ormanın içinde yol gösteren ayağındaki kırmızı papuçlarmış. Gülpembe bütün gün yürüdükten sonra akşam olmaya başladığında papuçlarının çamur içinde kaldığını fark etmiş ve onları temizlemek için ayağından çıkarmış. Derken karanlık çökmüş. Yağmur yağmaya başlamış. Gök gürültülerinden korkan Gülpembe bir ağacın altına sığınıp beklemeye başladığında biraz uzağında bir ışık olduğunu görmüş. Kalkıp ışığın geldiği yöne doğru yürümeye başlamış. Biraz daha yürüdükten sonra ışığın mağaradan bozma bir evden geldiğini görmüş. Kapıda yaşlı bir kadın duruyormuş. Aradan çok uzun yıllar geçtiği için Gülpembe bu yaşlı kadının büyükannesi olduğunu anlayamamış. Torununu bir bakışta tanıyan büyükannesi, "Gel çocuğum" demiş. "Yağmur dinene kadar içeride bekle." Gülpembe bu teklife çok sevinmiş.
Mağaranın içi oldukça rahatmış ve yorgunluktan bitkin düşen Gülpembe oracıkta uyuyakalmış. Ama çok geçmeden uyanmış. Kırmızı papuçlarım diye bağırmış. Papuçlarım nerede? Elbisesinin ceplerine bakmış ama papuçların sadece tekini bulabilmiş. Diğer tekini kaybetmiş. Ağlamaya başlamış. Gidip bulmam lazım. Hayır olmaz demiş büyükannesi. Gidemezsin. Dışarıda fırtına var. Gülpembe daha kapıdan dışarı bir adım bile atamadan korkunç bir yıldırım ve büyük bir gök gürültüsüyle karşılaşmış. Korkuyla tekrar içeri kaçmış. Bu havada ayakkabısının tekini aramaya çıkamayacağını anlamış ve gözyaşları içinde tekrar uykuya dalmış. Bu defa onu uyandıran duyduğu sesler olmuş. Üvey ablalarının saklandığı yeri bulup onu zorla eve geri götürmelerinden korkan Gülpembe, mağaranın bir köşesine saklanıp gizlice konuşulanları dinlemiş. Konuşan bir adammış. Bu kırmızı papucun kime ait olduğunu biliyor musunuz diye soruyormuş. Az önce ormanda buldum. Gülpembe tam adamın yanına koşup papucunu almaya niyetlenirken büyükannenin özellikle yüksek sesle söyledikleri onu durdurmuş. Hayır bilmiyorum demiş büyükanne ısrarla. Sonunda adam çıkıp gitmiş. Büyükanne Gülpembe'nin yanına gelip özür dilerim Gülpembe demiş. Ama bu adamı senin o zalim üvey ablaların göndermiş olabilir. Seni bulmalarını istemedim. Ertesi gün adam tekrar gelmiş. Bu kez yanında başkaları da varmış. Gülpembe yine gizlenmiş. Adam, ben kralın oğluyum, oldukça da zenginim demiş. Bu ayakkabıyı giyen bir kimse onu bulamaz mıyız? Ancak çok güzel ve narin bir kız böyle zarif bir ayakkabıyı giyebilir. Büyük annesinden kapıya gelenin çok yakışıklı ve asil bir adam olduğunu öğrenen Gülpembe, mağaranın içinde gizlenirken duyduklarından dolayı sevinmeli mi yoksa korkmalı mı emin olamamış. Adam her gün mağaraya gelmeye başlamış ve her gelişinde yanında daha çok adam oluyormuş. Eğer sonunda bir gün genç adam yanında 101 yaveri ve süslü bir deveyle kapıya gelmiş. Aradığımız kız burada biliyorum demiş. Daha fazla inkar etme. Yaverlerin bütün ülkeyi karış karış aradı. Bir tanesi dün bu evde genç bir kızın şarkı söylediğini duyduğuna yemin ediyor. Gülpembe artık saklanmanın imkansız olduğunu anlamış, ayağındaki kırmızı pabucun tekiyle ortaya çıkmış. Yabancı Gülpembe'nin önünde eğilerek selam vermiş ve ayakkabısının diğer tekini ona uzatmış. Ayakkabı Gülpembe'nin ayağına tam oturmuş. Genç adam, ülkede bütün genç kızlar denedi bu ayakkabıyı demiş. Ama hiçbirinin ayağına uymadı. Bu ayakkabının sahibiyle evleneceğime yemin ettim. Ben kralın oğluyum. Sen de benim prensesim ol demiş. Gülpembe büyükannesiyle birlikte mağaradan ayrılmış, süslü devenin sırtında ormanlardan geçerek yeni evine gelmiş. Artık kötü günlerin son bulduğunu, mutluluğun onun beklediğini biliyormuş. Bundan sonra da büyülü kırmızı papuçlarını ayağından hiç çıkarmamış.